Şimdi gelelim 11. yargı paketine. Cüneyt Bey, sizinle daha önce de konuştuk. Kamuoyunda da bir beklenti var. Aslında 10. yargı paketine konulacaktı. Sonra 11. yargı paketi işaret edildi. Bu pakette de yoktu. Hatta geçtiğimiz hafta meclise gelmesi bekleniyordu ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukukçu kurmaylarıyla AK Parti görüştü. Sonra pakete eklemlenmesi yönünde herhalde bir karar çıktı. Nedir o? Covid affından daha önce yararlanamayanların da dahil olacağı ve yaklaşık 50 bin kişiye de af yolunun gözükeceği süreç. Burayı bir anlatmanızı rica etsem, ne olacak şimdi bu pakette?
Şimdi tabii teknik bir bilgiyle başlayayım. Aslında bu bir af değil. Bu bir infaz düzenlemesi, özel infaz düzenlemesi. 31 Temmuz düzenlemesi olarak da anılıyor. Covid affı olarak da söyleniyor. Biz anlatım kolaylığı için Covid affı diye bu meseleyi izah ediyoruz. Aslında af diye bir şey yok burada.
Evet.
Burada yapılacak şey şu. Biliyorsunuz daha önce çıkan yasada 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezası kesinleşenler Covid affı kapsamındaydı. Ama şimdi bu düzenlemeyle 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyen ve cezası daha sonra kesinleşen kimseler de bu kapsama girdi. Ama sadece bu yetmiyor. Yani bir kişinin 31 Temmuz'dan önce suç işlemiş olması yetmiyor Covid affından faydalanabilmesi için. Şartla salıverilmesine 5 yılın kalmış olması lazım. Şartla salıvermeye 5 yılı kalmış ve 31 Temmuz 2023'ten önce suç işlemişse bu kişi bu kapsamdan faydalanıp tahliye olma ihtimaliyle karşı karşıya. Burada ilk etapta 50 bin mahkum var. Daha sonra diyelim ki 6 yılınız var denetimli serbestliğe ve suç tarihiniz 31 Temmuz'dan sonra. Siz de bir yıl sonra bu mevzuattan faydalanabilir hale gelebiliyorsunuz. İster istemez bu bir tecritli bir durum öngörüyor. Uyuşturucu, cinsel suçlar, örgütlü suçlar bu kapsamda değil. Onu da belirtmek gerekiyor.
Terör suçları da herhalde değil, değil mi?
Bu bağlamda da evet, bunlar da değil. Örgütlü suçlar derken zaten terör ve diğer örgütlü suçlar, çıkar amaçlı suç örgütlerini de kastediyorum.
Evet. Evet.
Bir de şöyle bir durum var. Bu kapsam genişler mi? Bu kapsamın genişlemesi için tek ihtimali öngörüyorum ben. O da şu: yasada bir düzenlemenin yapılması bu konuyla ilgili. Eğer yasada böyle bir düzenleme yapılmazsa Anayasa Mahkemesi daha önce bu konuyla ilgili bir takım, bu konuyu aslında Anayasa Mahkemesi ele aldı ve anayasaya aykırı bulmadığını söyledi. Demek ki burada belirlenen tarih objektif olursa, yani 31 Temmuz öncesinde işlenen suçları kapsarsa, hükmü kesinleşmiş olanları da ve olmayanları da kapsayacak şekilde bir formülasyon Anayasa Mahkemesi'nin önüne giderse kuvvetle muhtemel Anayasa Mahkemesi'nin bu anlamda bir zamanı veya suç bağlamında bir teşmil edici, genişletici bir yorum yapmayacağı kanaatindeyim. Ama yasama, yani meclis bu konuyla ilgili farklı bir düzenleme yapabilir mi? Bunu da ben zayıf ihtimal olarak görüyorum. Sebebi şu: eğer bu dinamik, bu termodinamik veya bunu harekete geçiren dinamikler Covid meselesi odağında kalması isteniyorsa yeni bir yasal düzenleme yapılmaması gerekiyor. Zira bu başka bir şekilde yorumlanabilir bir düzeye gelebilir. Yani bu terörsüz Türkiye süreciyle de irtibatlandırılabilir. Bir genel af bağlamında, genel affa yakın bir infaz düzenlemesi olarak da değerlendirilebilir. Bu tehlikeyi ben şu anda veya bu riski şu anda hükümetin de Cumhur İttifakı'nın da almayacağı kanaatindeyim. Daha önce verilmiş bir söz vardı. 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyenlere bu konunun teşmil edilmesi, yayılması, şu anda o sözün tutulduğunu görüyoruz. Bir de bir hususu da belirteyim. Bu yasa daha önce sizin belirttiğiniz gibi meclise geldi ve geri çekildi. Dolayısıyla bu yasanın tekrar meclise gelmesi için herhangi bir komisyon süreci de geçirmesi gerekmiyor. Birisinin bu konuyla ilgili teklifte bulunması veya Sayın Numan Kurtulmuş'un Danışma Meclisi'nin kararıyla bu konuyu genel kurul gündemine almasıyla bu konu rahatlıkla çözüme kavuşmuş olacak diye düşünüyorum ben.
Bu hafta içerisinde mi olur? Ne zaman olur?
Yani belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın.
Ha, o kadar.
Yani her an, her an bir maddenin şununla ilgili bir durum.
Eklem.
Sayın Meclis Başkanı veya Meclis Başkan Vekili başkanlıkla ilgili gündem maddesini okutuyorum ve gündemde bu var dediği andan itibaren onu biz yasalaştığını görebiliriz.
Evet, şimdi biraz önce tabii terör suçlarını ayrı tutuyor diye özellikle belirttim. Neden? Çünkü terörsüz Türkiye süreciyle ilgili yürüyen süreçte teröristlere yönelik de bir af gelip gelmeyeceği kamuoyunda tartışılıyor, konuşuluyor ve buna ilişkin de bir takım farklı düzenlemelerin de yapılabileceği konuşuluyor. Orada ayrı bir şeyle mi karşılaşacağız? Mesela orada bir düzenleme olacak mı? İşte FETÖ'yü de kapsayacağı için oraya yeni bir ifade bulunması yönünde çalışmalar olduğunu duyuyoruz, görüyoruz. Orada nasıl bir değişiklik olacak, düzenleme olacak peki?
Tabii orada da bir anayasaya aykırılık tartışmasıyla meselenin biraz da zaviyesinden, odağından kaydırıldığını görüyorum ben. Onu da şöyle belirtmek gerekiyor Murat Bey. Aslında sizin tereddütünüz de haklı ve kamuoyunda konuşulanların bir kısmı da doğru ve haklı tereddütler. Şimdi siz terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bir Terör örgütüne ilişkin bir düzenleme yaptığınız andan itibaren Anayasa Mahkemesi şunu diyebilir mi? O da terör, bu da terör, bu düzenlemenin tamamına yayılması gerekir şeklinde bir düzenlemeye gidebilir. Yani burada PKK örgütüyle ilgili yaptığınız veya ifade ettiğiniz bir düzenlemenin diğerlerine de teşmil edilme riski hukuki olarak var. Yorumdur bu. Çünkü yorumda bu Anayasa Mahkemesi karar verebilir. Ama şöyle bir şey yapılırsa bu yorum yapma kabiliyetinin önüne geçileceğine kanaatindeyim. Fesheden örgütler, kendisini fesheden örgütlerin tanımlandığı, feshetmenin nasıl tescillendiğine ilişkin bir düzenleme ve bu tescillenme sonrasında örgüt üyelerine verilecek örgüt üyelerinin suçlarının ve cezalarının tespitiyle infazlarının nasıl olacağına dair bir mevzuat, özel bir mevzuat. Bunu da şöyle düşünmek gerekiyor. Terörle mücadele konseptimizin eksik bir parçası bu aslında. Ne? Kendisini feshetmiş örgütlerle ilgili herhangi bir düzenlememiz yok bizim. Bu konu daha önceki pratiğimizde olmadığı için biz bu konuyu düzenlememişiz. O zaman bunu terörle mücadele konseptimizin bir parçası olarak dizayn edip şu andaki mevcut konseptin yanına yerleştirmemiz gerekiyor. Böyle bir düzenleme olursa FES'in kime bağlı olduğu, FES'in nasıl olacağı konusunda idari bir mekanizma, idari mekanizmanın verdiği rapor doğrultusunda da mahkemelerin suç ve cezaları tespit edeceği, ceza infaz birimlerinin de infazı buna göre yapacağı bir düzenleme, özel bir düzenleme olabilir. Sayın Uçum'un bu konudaki önerdiği düzenleme de aslında basit haliyle bu. Tabii bunun günümüze uyarlanması ve bir takım günümüze uygun durumları da gözeterek yeniden yazılması, yeniden dizayn edilmesi gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Avukat Sayın Cüneyt Altıparmak.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz katkınız için. Kolaylıklar diliyorum.
İyi yayınlar dilerim, saygılar sunarım.
Teşekkürler.